Ülkemizde girişimciler için oldukça geniş bir yelpazede destek kaynakları mevcuttur. Bu destekler, iş fikirlerinin olgunlaşmasından pazar erişimine kadar her aşamada girişimcilere rehberlik etmeyi amaçlar. Sunulan imkanlar, girişimcilik yolculuğunuzda karşılaşabileceğiniz zorlukları aşmanız için önemli birer köprü görevi görür. KOSGEB, girişimcilere hibe ve faizsiz kredi gibi çeşitli finansal destekler sunar. Bu destekler, iş kurma maliyetlerini düşürmek, yeni yatırımları teşvik etmek ve işletmelerin nakit akışını güçlendirmek amacıyla tasarlanmıştır. Özellikle genç ve kadın girişimciler ile belirli sektörlerde faaliyet gösteren işletmelere yönelik özel destek programları bulunmaktadır. KOSGEB aynı zamanda danışmanlık hizmetleri de sağlar. Girişimciler, iş fikirlerini olgunlaştırma, iş planı hazırlama ve destek programlarına başvuru süreçlerinde uzmanlardan destek alabilirler. Bu danışmanlık hizmetleri, girişimcilerin doğru adımları atmasına ve potansiyel hatalardan kaçınmasına olanak tanır. İş planı hazırlama konusunda rehberlik etmek, KOSGEB'in temel hizmetlerinden biridir. Girişimcilik desteklerinden faydalanmak için genellikle detaylı bir iş planı sunulması gerekmektedir. KOSGEB, bu süreçte girişimcilere yol göstererek iş planlarının gerçekçi, uygulanabilir ve destek kriterlerine uygun olmasını sağlar. Özellikle KOBİ'lerin gelişimini desteklemeyi hedefleyen KOSGEB, mevcut işletmelerin rekabet güçlerini artırmalarına da yardımcı olur. Ar-Ge, inovasyon, dijitalleşme ve ihracat gibi alanlarda sunulan destekler, KOBİ'lerin sürdürülebilir büyüme sağlamalarına katkıda bulunur. KOSGEB, Türkiye ekonomisinin omurgasını oluşturan KOBİ'lerin güçlenmesi için stratejik bir rol üstlenir. TÜBİTAK, Türkiye'nin bilim ve teknoloji politikalarını belirleyen ve uygulayan öncü bir kurumdur. Özellikle teknoloji tabanlı girişimler için önemli bir kaynaktır. Yüksek katma değerli ürün ve hizmet geliştirmeyi hedefleyen girişimciler için TÜBİTAK destekleri büyük fırsatlar sunar. Kurum, Ar-Ge projelerine destek vererek inovasyonun teşvik edilmesini sağlar. Teknoloji geliştirme potansiyeli olan iş fikirleri, TÜBİTAK'ın çeşitli programları aracılığıyla finansal ve teknik destek alabilir. Bu destekler, prototip geliştirmeden ticarileşmeye kadar geniş bir yelpazeyi kapsar. TÜBİTAK, patent başvuru süreçlerinde de girişimcilere yardımcı olur. Fikri mülkiyet haklarının korunması, teknoloji tabanlı girişimler için hayati öneme sahiptir. Kurum, patent tescili ve uluslararası patent başvuruları konularında bilgilendirme ve destek sağlayarak girişimcilerin yeniliklerini güvence altına almalarına yardımcı olur.
Girişimcilik ekosistemini güçlendirmeye yönelik programlar düzenlemek de TÜBİTAK'ın önemli faaliyetlerindendir. Teknoloji transfer ofisleri, kuluçka merkezleri ve hızlandırıcı programlarla işbirliği yaparak teknoloji tabanlı girişimlerin büyümesini destekler. Bu programlar girişimcilerin bilgiye, mentorluğa ve ağlara erişimini kolaylaştırır. Kalkınma ajansları, Türkiye genelinde faaliyet gösteren ve bölgesel kalkınmayı destekleyen önemli kurumlardır. Her bölgenin kendine özgü potansiyelini ve ihtiyaçlarını göz önünde bulundurarak yerel girişimcilik ekosistemini güçlendirmeyi hedeflerler. Bu ajanslar, merkezi politikalar ile yerel dinamikler arasında bir köprü görevi görür. Ajanslar, girişimcilere finansal destekler sunarlar. Bu destekler genellikle hibe programları şeklinde olup bölgesel önceliklere göre farklılık gösterebilir. Tarım, turizm, sanayi veya teknoloji gibi belirli sektörlerdeki girişimler, ajansların çağrılarına başvurarak finansman sağlayabilirler. Girişimcilerin bulundukları bölgedeki ajans programlarını takip etmeleri büyük önem taşır. Her ajansın kendi web sitesi ve iletişim kanalları aracılığıyla duyurduğu çağrıları ve etkinlikleri düzenli olarak kontrol etmek, potansiyel destek fırsatlarını kaçırmamak için kritik bir adımdır. Bölgesel dinamiklere uygun projeler geliştirmek, destek alma şansını artırır. Ticaret Bakanlığı, Türkiye'nin dış ticaret politikalarını belirleyen ve uygulayan ana kurumdur. İhracata yönelik girişimleri destekleyerek ülkenin dış ticaret hacmini artırmayı hedefler. Özellikle uluslararası pazarlara açılmak isteyen girişimciler için Ticaret Bakanlığı'nın sunduğu destekler hayati öneme sahiptir. Bakanlık ihracat teşvikleri sağlar. Bu teşvikler, ihracat yapan veya yapmayı planlayan işletmelerin uluslararası rekabette avantaj elde etmelerine yardımcı olur. Gümrük vergisi muafiyetleri, navlun destekleri ve pazarlama faaliyetlerine yönelik hibeler gibi çeşitli teşvik mekanizmaları bulunmaktadır. Pazar araştırmaları konusunda destek sunmak da bakanlığın önemli faaliyetlerindendir. Girişimciler, hedef pazarlar hakkında detaylı bilgiye ulaşmakta zorlanabilirler. Bakanlık, bu konuda raporlar, analizler ve danışmanlık hizmetleri sunarak girişimcilerin doğru pazar stratejileri geliştirmelerine yardımcı olur.
Fuar katılımları gibi konularda destek sağlamak, uluslararası pazarlara açılmanın en etkili yollarından biridir. Ticaret Bakanlığı, yurt dışı fuar katılımlarına yönelik finansal destekler sunarak girişimcilerin ürün ve hizmetlerini uluslararası alanda tanıtmalarına olanak tanır. Bu destekler, yeni iş bağlantıları kurmak ve marka bilinirliğini artırmak için büyük fırsatlar yaratır. Genç Girişimciler Dernekleri, adından da anlaşılacağı üzere genç girişimcileri bir araya getirmeyi amaçlayan dinamik STK'lardır. Bu dernekler, gençlerin girişimcilik potansiyellerini keşfetmelerine ve geliştirmelerine yardımcı olur. Genç girişimcilerin ortak sorunlarına çözüm bulma ve birbirlerine destek olma platformları sunarlar. Bu dernekler, deneyim paylaşımı, mentorluk ve ağ oluşturma imkanları sunar. Genç girişimciler, benzer yollardan geçmiş veya geçmekte olan akranlarıyla bir araya gelerek tecrübelerini paylaşabilirler. Bu etkileşimler, yeni bakış açıları kazanmalarına ve motivasyonlarını artırmalarına yardımcı olur. Genellikle eğitimler ve etkinlikler düzenleyerek genç girişimcilerin bilgi ve beceri düzeylerini artırırlar. Girişimcilik kampları, atölye çalışmaları, seminerler ve paneller aracılığıyla güncel konular hakkında bilgi edinme fırsatı sunulur. Bu etkinlikler gençlerin iş fikirlerini daha sağlam temellere oturtmalarına yardımcı olur. Girişimcilik vakıfları, girişimcilik ekosistemini desteklemek amacıyla kurulmuş önemli yapılardır. Genellikle uzun vadeli ve sürdürülebilir bir etki yaratmayı hedeflerler. Bu vakıflar, girişimciliğin toplumsal ve ekonomik kalkınmadaki rolünü vurgulayarak bu alandaki farkındalığı artırmayı amaçlarlar. Bu vakıflar finansal destekler, mentorluk programları ve eğitimler sunarlar. Bazı vakıflar belirli sektörlere veya sosyal etki odaklı girişimlere yönelik özel fonlar oluşturabilirler. Finansal desteklerin yanı sıra girişimcilerin işlerini büyütmeleri için gerekli bilgi ve deneyimi aktaran mentorluk programları da sunulur. Eğitimler genellikle girişimcilik becerilerini geliştirmeye yönelik olup iş modeli geliştirme, finansal okuryazarlık, pazarlama ve liderlik gibi konuları kapsar. Vakıflar aynı zamanda girişimcilik kültürünün yaygınlaşması için çeşitli projeler ve kampanyalar da yürütürler.
Melek yatırım ağları, erken aşama girişimlere finansman sağlayan melek yatırımcıları bir araya getiren platformlardır. Bu ağlar, yüksek büyüme potansiyeli olan ancak geleneksel finansman kaynaklarına erişimi zor olan girişimler için kritik bir köprü görevi görür. Melek yatırımcılar sadece finansman değil, aynı zamanda deneyim ve ağlarını da girişimcilere sunarlar. Bu ağlar, girişimcilerin yatırımcılarla tanışmasını ve finansman bulmasını sağlar. Girişimciler, iş fikirlerini ve projelerini melek yatırımcılara sunma fırsatı bulurlar. Bu sunumlar, potansiyel yatırımcıların ilgisini çekmek ve yatırım kararı almalarını sağlamak için önemli bir adımdır. Melek yatırımcılar, genellikle kendi alanlarında başarılı olmuş iş insanlarıdır. Bu nedenle finansal desteğin yanı sıra stratejik rehberlik ve mentorluk da sağlarlar. Girişimciler, melek yatırımcıların deneyimlerinden faydalanarak işlerini daha hızlı ve doğru bir şekilde büyütebilirler. Kuluçka merkezleri ve hızlandırıcılar özellikle erken aşama girişimler için önemli bir kaynaktır. Bu yapılar, girişimcilerin iş fikirlerini olgunlaştırmalarına, prototip geliştirmelerine ve pazara çıkmalarına yardımcı olan destekleyici ortamlar sunar. Girişimcilik ekosisteminin dinamik ve yenilikçi yüzünü temsil ederler. Kuluçka merkezleri girişimcilere ofis alanı sağlar. Bu, özellikle yeni başlayan girişimler için önemli bir maliyet avantajı sunar. Ortak çalışma alanları, toplantı odaları ve temel ofis altyapısı girişimcilerin işlerine odaklanmalarına olanak tanır. Mentorluk ve eğitim desteği sunmak bu yapıların temel hizmetlerindendir. Girişimciler alanında uzman mentorlardan düzenli geri bildirim ve rehberlik alırlar. Düzenlenen eğitimler ve atölye çalışmaları girişimcilik becerilerini geliştirmeye ve iş modellerini optimize etmeye yardımcı olur. Yatırımcı ilişkileri konusunda destek sağlamak da kuluçka merkezleri ve hızlandırıcıların önemli bir görevidir. Girişimcilerin potansiyel yatırımcılarla tanışmalarını sağlayacak etkinlikler düzenlenir. Yatırım sunumları için hazırlık, iş planı geliştirme ve değerleme konularında danışmanlık hizmetleri sunulur. Özellikle erken aşama girişimler için önemli bir kaynak olan bu yapılar, girişimlerin hayatta kalma ve büyüme oranlarını artırır. Girişimcilerin yalnızlık hissini azaltır, onlara bir topluluk ve destek ağı sunar. Bu sayede yenilikçi iş fikirlerinin ticarileşme süreçleri hızlanır ve başarı şansları yükselir.
Girişimcilik yolculuğu, bilgi, azim ve doğru bağlantılar gerektiren bir süreçtir. Sunulan tüm bu destek kaynaklarından en verimli şekilde faydalanmak için bazı genel tavsiyelere uymak, başarı şansınızı önemli ölçüde artıracaktır. Unutmayın, bilgiye ulaşmak ve doğru adımları atmak sizin elinizdedir. Girişimciler, ihtiyaçlarına uygun destekleri bulmak için kurum ve kuruluşların web sitelerini, sosyal medya hesaplarını ve etkinliklerini düzenli olarak takip etmelidir. Destek programlarının başvuru dönemleri, kriterleri ve detayları sürekli güncellenebilir. Bu nedenle güncel bilgilere erişim sağlamak kritik öneme sahiptir. Girişimcilik ekosisteminde aktif olarak yer almak önemlidir. Sadece destek almak için değil, aynı zamanda bilgi paylaşımı, işbirliği ve ilham almak için de bu ekosistemin bir parçası olmalısınız. Etkinliklere katılmak, panelleri takip etmek ve sektörel buluşmalarda yer almak size yeni kapılar açacaktır. Ağlarınızı genişletmek ve diğer girişimcilerle etkileşimde bulunmak faydalıdır. Benzer zorlukları yaşayan veya farklı deneyimlere sahip girişimcilerle kuracağınız bağlantılar size yeni bakış açıları kazandırabilir. Potansiyel iş ortakları, mentorlar veya sadece ilham verici kişilerle tanışmak girişimcilik yolculuğunuzu zenginleştirecektir. Unutmayın, her destek programının kendine özgü başvuru süreçleri ve kriterleri vardır. Başvurmadan önce ilgili programın tüm detaylarını dikkatlice incelemeli, gerekli belgeleri eksiksiz hazırlamalı ve iş planınızı titizlikle oluşturmalısınız. Başarılı bir başvuru, detaylara verilen önemle doğrudan ilişkilidir. Girişimcilik, sürekli öğrenmeyi ve adaptasyonu gerektiren bir alandır. Destek kaynaklarından faydalanırken bile kendi işinizi ve pazarınızı sürekli analiz etmeye devam etmelisiniz. Bu sayede aldığınız destekleri en doğru ve verimli şekilde kullanarak sürdürülebilir bir başarıya ulaşabilirsiniz. Bu kapsamlı destek ağı, Türkiye'deki girişimcilik potansiyelini ortaya çıkarmak ve güçlendirmek için tasarlanmıştır. Siz de bu imkanlardan faydalanarak iş fikrinizi gerçeğe dönüştürebilir, ülkenin ekonomik ve sosyal gelişimine katkıda bulunabilirsiniz. Videonun sonuna gelirken bize yorum bırakabilir ve ilerlememizi istediğiniz konuları iletebilirsiniz. Abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın.